Hadi Isabella. Sen bahçeye git. Çok önemli bir iş bu anlaşılan. Oturmaz mısınız?
Yok, teşekkür ederim. Çok çabuk anlaşacağız.
Benimle konuşmak için uzun bir yolculuk yaptınız, öyle mi? Nereden geliyorsunuz?
Kanada'da.
Güzel bir memleket olmalı. Birkaç gün önce gelinim de oradan geldi. Torunumu tanıyor musunuz?
Çok iyi. Hatta sizden daha iyi.
Mümkün. Uzun zaman ayrı kaldım ondan. Bu evi terk edip gittiği zaman.
Bu evden kapı dışarı edildiği zaman.
Çok doğru. Büyük babası onu attığı zaman hayli korkmuştum. Haylaz bir çocuktu ama iyi kalpliydi. Yanılmamışım. Önce mektupları geldi. Yaşadığı hayatı yazdı bana. Sonunda da kendi geldi.
Hikayeyi biliyorum. Ama bu yaşta size bunu nasıl yutturduklarına aklım ermiyor.
Anlayamadım.
Mektupların uydurma olduğunu düşünmediniz mi hiç?
Uydurma mı?
Yalan. Hepsi yalan! Mektuplar da, torun da, gülünç hikayelerde. Kör müsünüz? Yoksa siz de mi oyun oynuyorsunuz?
Nereden çıkardınız bunu? Ne demek istiyorsunuz? Evimdeki akıllı mesut delikanlı torunum değil mi? Kanımdan gelen gerçek varlık. Bu zavallı paçavra yığını mı? Bana söylemek istediğin bu mu Felix?
Büyük anne,
Denizleri bunun için açtın yani. Yaşlı bir kadına bu tokadı atmak için. Övünebilirsin. İnsana gurur veren bir istidat doğrusu.
sonuna gelmeyecek miyiz? Sen de mi oyun oynayacaksın?
Hayır, ben her şeyi daha dün akşam anladım. Seni görür görmez açıldı gözlerim. Büyük babanı konuşturmak da güç olmadı. İnanılması güç, müthiş şeyler anlattı bana. Bir ümidim kaldı. Bana karşı çıkamayacağım. Bu ana kadar güzel bir söz, biraz sevgi ve saygı. Seni bana şu anda bile affettirecek bir davranış bekledim senden. Ama boşuna. Kirli ellerin yaramı deşti yalnız.
Başka bir şey yapamam. Hayatımı kurtarmak için paraya ihtiyacım var.
Miktarını biliyorum. Söylerken duydum. 200.000. Büyük annenin hayatı bu kadar kıymetli mi? Hayır Felix, hayır. Bu kadar kıymetli değil. Senin bir gözyaşın için severek verirdim hayatımı. Ama ağlamak için çok geç artık.
Daha ne bekliyorsun? Sana metrelik bile vermem. Bana ait hiçbir şey taşımıyorsun.
Sokaklarda köpek gibi süründürecek misin beni?
Yaşadığın hayata daha çok yakışmaz mı? Yoksa seni polislere mi vereyim?
Sen mi? Adını kirleten birini nasıl verirsin?
Adımı taşıyan değil, hayatımı yaşayan benim sayılır.
Beni öldürebilirler. Ben de öldürebilirim.
Sus Felix, sus. Eğer biraz insanlığın varsa, benim için bir şey yapmak istiyorsan hemen git bu evden, hemen.
Varlığım bu kadar ağır mı geliyor?
Daha fazla dayanamayacağım. Git, görmüyor musun? Gücüm kalmadı artık. Dizlerim titriyor. Önünde bayılmak istemiyorum.
Suç bende mi?
Defol!
Zavallı karıcığım. Dayanamazsın diye söylemedim mi sana?
Üzüntüm geçti. Ama öfke duyuyorum. Bir yaralanma duygusu. Sende de var. Belki de senden geçti bana. Ne de olsa eski arkadaşız. Çocuklar bir şey duymadı değil mi?
Onlara söylemeyecek misin?
Asla. Onlara ömrümün en güzel günlerini borçluyum. Şimdi ben de karşılığını vermeliyim. Felix, Isabella.
Bu kadar gücü nereden buluyorsun?
Bugün son gün Ferdinand. Beni yerde görmesinler. İçten ölmüş ama dimdik ayakta. Bir ağaç gibi. Bu üzgün haliniz ne çocuklar?
Adam gitti mi?
Hemen gitti. Garip bir adamdı. İlk önce benimle konuşmak için uzun bir yoldan geldiğini söyledi. Sonra yüzüme baktı ve geldiği gibi gitti.
Hiçbir şey konuşmadan mı gitti?
Güya önemli bir şey söyleyecekti. Ama birden nutku tutuldu. Bir kelime bile söylemedi.
Hiçbir şey söylemedi mi?
Sahi tek bir cümle söyledi. Affediniz dedi. Ne demek istedi acaba?
Galiba deli. Valizini kapadın mı?
Daha vaktim var.
Onları bir ıhlamur dalı kes. Hatıra olarak götürsünler. Evet, evet, penceredeki dalı. Az kalsın likörün reçetesini unutacaktım. Kalem kağıdın var mı Billy?
Var büyük anneciğim.
Yaz yavrum. Göreceksin ne güzel olacak. Bizim ailede kadınlar likörleriyle ünlüdür. Yaz. Kaynamış su ve alkol aynı ölçüde. Uçak kaçta kalkıyor?
Yarın şafak sökerken.
Yarın. Bir bardak üzüm suyu. Mümkünse misket. Bana yazacaksın değil mi Isabella?
Tabii büyük anneciğim.
Yüce ormanları, kayaları görmeyi çok isterdim. İki yumurta akı iyice çalkalanacak. Bir çocuğunuz olsa oğlan mı istersiniz? Portakal kabuklarını iyice rendelemeli. Bir parça tarçın. Koku vermek için. İki damla da rom esansı.
Şimdi sevgili yönetmenimiz Süleyman Apaydın Bey'i sahneye davet ediyorum.
20 dakikası kaldı.
Değerli izleyicilerimiz, bu akşam bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ama bunun yanında bize büyük kolaylık gösteren Objektif Sahne oyuncularına, yöneticilerine ve tüm arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Bize büyük imkan sağladılar. Ayrıca bu oyunda katkılarından dolayı Emek Sahnesi'nin de büyük oyuncu desteğiyle, teknik desteğiyle yardımları oldu. Belki size bir komedi izletemedik, sizi güldüremedik. Ama birazcık düşündürdüğümüzü sanıyorum. Birazcık duygulandırdığımızı sanıyorum. Arada o da lazım oluyor. Hepinize çok çok teşekkürler. Çok sağ olun, var olun.
Daha iyi. Gerçekten daha iyi. Ha? Onlar gözleri var.
Dışarı.
Ah, bunu da kapatalım artık.